Benim en iyi benim.
Bunu amına koyayım. Bunu amına koyayım.
Şimdi getir. Çift el her türlü yenersin. 3, 2, 1.
Saçmalama.
Soykan.
Kanka onu sil orayı.
Şunu çek. Arkaya seksi müzik koy.
Tamam.
Oo. Bununla geçirdim. Bununla geçirdim.
Helal. Sakatlık.
Full pump. Sumo deadlift isteyenler için harika bir aksesuar.
Doğru.
Tekniği ve kaslarını güçlendirmek için dizleri dışarıya verip pozisyonunuzu korumak için harika bir egzersiz dostlar.
Squat için de iyi.
Bilek güreşi.
Yapıyorlar.
Gerçekten iyi bir aksesuar.
Vallahi aynen. Güven yok. İyi vallahi.
Tabii, tabii, tabii.
Heh.
Bunu herkes bilmez. Bunu sadece profesyoneller bilir.
Yok yok.
Ne dedin sen bana? Güreşçi mi dedin sen bana?
Hiçbir şey demedim. Soykan dedi. Soykan dedi. Ne oldu lan? Aha oğlum kırdın lan. Soykan.
Kanka onu sil orayı.
Oğlum sen buraya gizli girdin.
Hadi bilek değil.
Senin de bu kolun iyi ya.
Hadi la.
Solla mı yapsam bir de?
Ciddi. Solla. Ben o zaman başlatayım.
Sol sakatlarım ya.
Kanka sol benim de kıracağım da.
Dur bir dinlensin bekle kanka. Kollar yoruldu la.
Tamam o zaman. Oğlum sol yapın sol.
Alıyor kanka zaten Soykan.
Bana ne al? Oğlum Soykan alır.
Cupping'in iyi bu arada ha.
Baksana buna.
Bu böyle dayanamadım.
Yok be o kadar iyi değil kanka.
Ben ne yapın? Kolu bırakayım masaya.
Cenk'le kapış kanka. Kapışırsın.
Valla.
Hı.
Nereye kaçacağım lan Cenk'e? Tamam.
Cenk'i alabilirsin lan.
Ne oğlum nereye alacağım Cenk'i?
Cenk'i alabilirsin.
Şu an gazı veriyor ki Cenk'le yapayım kolum.
Cenk'i alabilir net.
Diyorsun.
Net alır.
Soykan Cenk'i alır bilekte.
Gel Cenk'e soralım. Kamerayı açalım. Soykan götten verir sana bilekte.
Hadi gel.
Hadi gel.
Gel gel gel.
Gel hadi.
Gel lan.
Oğlum çok pis gaza getirdim ya.
Hadi lan Soykan.
Sol, sol ama.
Çark vereyim mi?
Sol. Sağ oynama.
11'e 1 eli kopartırsan ne yapacaksın?
Sağ, herkes sağ. Geç. Ben hakemim geç. Benim. Kollar şöyle koyulsun.
Sol, sol.
Sol mu?
Sağ.
Sol.
Yemiyor. Kameraya git.
Sağ kız.
Soykan her türlü alır.
Oğlum kol çok bu ne amına koyayım. Bu ne amına koyayım.
Şimdi getir kanka. Önce baş parmakları kapatacağız.
Bu ne bakayım?
Bekle. Baş parmakları kapatacağız.
İyi mi abi la? Oğlum çok çok iyiymiş lan Soykan.
Başlayın. Başla.
Şu an rol yapıyorum.
3 2 1.
Başla.
Ha siktir kıpırdamıyor.
Sen aldın mı?
Sol.
Aa.
Sen alamadın mı?
Alamadın mı lan Soykan? Yazıklar olsun oğlum.
Sağ.
Bırakıyorum seni koçluğu.
Sağ.
Sağda var anında yatıracak.
Solda aşağıda adamım.
Valla.
Ha. Başla.
Haydi Soykan. Vücudunu ver, vücudunu ver. Vücudu ver ha. Hadi be.
Yok amına koyayım imkansız.
Sen yenemedin mi? Gel bakayım.
Ama gel. Seni bir alayım ben. Sol. Kanka sol sakatla. Yeni sakatlandı.
Tut ben hakemlik yapayım.
Yok oğlum ya.
Değil mi? Evet, tamam. Ben bir verebiliyor muyum ona bakacağım. Burcu yeniyor lan beni.
Saçmalama.
Vallahi.
Saçmalama.
Oğlum koparacak beni.
Kopak. Of bisepi kopsa iyi izlenir.
Komik olur la be.
Gel.
Nasıl ya?
<laughs>
Çift el.
Yok yok
Aha çift el, çift el.
Çift el, çift.
kopar kopar.
Çift el oğlum, çift el.
Çift el, hadi hadi çift el.
Kopar.
Hadi.
Kanka kopacak kadar bile zorlayamıyorsun. O kadar kocaman ki.
Çift el, çift el hadi. Tamam.
Kanka.
La çift el her türlü yenersin. 3, 2, 1.
Hadi abi.
Saçmalama.
Çift el gel bana. <laughs>
Hadi tutuyorum.
Gel bir el farkını gösterelim kameraya.
Çok kötü, çok kötü la.
Gel bir el farkını gösterelim kameraya.
Oğlum el farkı önemli değil ki.
Yok önemli değil. Şu parmakları kalınlığına bak.
Değil oğlum değil.
O çifte gelir lan.
Gel çift el.
Kanka ben çok
Al.
Gel gel.
güçsüzüm la.
Gel çift el.
Ben full teknik basıyorum. Saf güç eksi 12 ben. İnte bastım. STR'ye basmadım.
Adam full STR. Full STR, full Dex.
Cenk full STR. Full dex vallahi la. Nasıl uçurdu beni? Oğlum bu video bir saat oldu la. Ben 4'e falan bölmem lazım bunu.
Gel. Çift el.
Hadi gel.
<laughs> Gel.
Gel gel. Yemiyor. Çift el yemiyor.
Böyle tutuyor ya.
Bak, o zaman ilk bir güç verme, ben bir test edeyim sadece.
Tamam.
Duvar itiyormuşum gibi hissettim.
Güç ver deyince veririm.
Tamam.
Aa, bak hemen yamulttun ama düz ver. Bir dakika.
Deha kuralları biliyor ya,
Oğlum
Çift el hadi ya.
yamulttum diyor.
yapabilirim bunu. Tamam.
Çift el bas.
Çift el alırsın kanka.
Ha işte alır mıyım?
Tek. Ha, tek.
Cenk'i alamadım daha.
Oğlum Allah Allah.
Tamam.
<laughs> Tek basmayacağım ben. Sen tek el bana güç ver. Tek el.
Güç verin.
Aha, basmayacağım.
Basacağın zaman söyle.
Tamam.
Nasıl güç veriliyor lan?
Oğlum saçmalama la.
Ben şöyle yapmam lazım değil mi?
Kanka sen teknik bilmiyorsun.
Oğlum teknik bilmiyorum.
Omzunu sok biraz araya.
Kanka şu.
Latını kullan.
Sen neren daha güçlü? Oranın şurası iyi aslında.
Lat güçlüdür benim.
Şunu yap. Şunu. Kitle beni. Gel.
Nasıl? Böyle mi?
Bu daha iyi. Ama daha iyi. Daha iyi.
Hayır. Benim o zaman teknik çalışmam lazım. Biraz YouTube'da arm wrestling videosu izleyeyim. Hep powerlifting, hep power video kalmadı izleyeceğimi öğrenecek bir şey.
Kanka siklet farkı da var.
<laughs> Yok ya.
Sol el.
Sol benim daha iyi aslında da.
Valla çok mu kötü şu an?
Kanka bozulur diye korkuyorum lan.
O zaman.
Ama tatile de gireceğiz aslında. Bir zorlamayayım gel.
Sağda iyi, çok iyi yani. Şey.
Zorlamayacağım kanka. Savunma yapmaya çalışacağım.
Hadi da Soykan. Bas siktir.
Hadi.
Bas. Soykan hadi da. Ah fuck. Hadi be. Altuğ yendi.
Solun güçlü hakikaten.
Gel bir daha sağ deneyelim.
Valla.
Senin sağ iyi.
Bu masada zevkli lan.
Değil mi? <laughs> Ben bu segmente ayrı ayrı video atarım.
Oo, ne yapıyorsun? Oo, aldım.
Aldım.
Forearm pump.
Sen iki el Cenk'i yener misin Soykan?
Hayır, imkanı yok.
Güzel yener ya.
Yener lan.
Deneysenize be.
Yener yener.
Zorluyor la, sen bile zorladın amına.
Deneyin deneyin. Ben biraz zorladım mı? O açıdan dolayı la.
Yok lan zorladım kanka.
Ben ya hiç teknik bilmiyorum ya direkt güç veremiyorum bunda. Ne diyorsun?
Kanka şu adama teknik bilsene, şunu çeksene de.
Ben...
<laughs> Bunu dünyanın tekniği bilse.
Cenk kaç kilo bench'te başladın spora? Kaç kilo bench atıyordun?
52.
Ben boş barlar altında kaldım.
Ben 70'te başladım.
Soykan sen kaçta başladın?
12 yaşında.
Cidden. Ben boş barın altında kaldım. Sen?
Sıfırla bak.
Ben deadlift'te ben şaka yaptım ya da. 15 yaşında 60 kiloyla 5 tekrar başladım.
Hı hı.
Deadlift'te 180'le 6 tekrar başladım.
Ne? 15 yaşında.
Vallahi bak yemin ederim.
Bir anda geldin 180 attın.
17 yaşında ya 6 ay falan sadece lat pull down row yapmıştım.
300.
Deadlift'i gördüm YouTube'dan. Deneyeyim dedim. Çok kolay geldi. Yemin ederim 186 yaptım.
Direkt.
Vallahi.
Oha.
Hiçbir şey bilmeden. Şöyle falan yapıyorum abi.
Ayı oldum o zaman lan.
Videosu vardı hatta lan.
Derim.
80'e başladın, 300 kaç ay sonra geldi?
Bir yıl.
O Fanta'yı ne ara aldın lan? <laughs> Çıktı Fanta.
Fanta değil o. Pis.
Ha, Fusti.
Protein var.
Protein var. Kaç protein var?
12.
12.
Gel. Bir saniyede yenebileceğim mi?
No sense.
Sol.
Bitti oğlum sol.
Sağ gel bir saniye.
İptal oldu şu an. Soykan'la yaptım.
Sağ bir saniye. Startı ver Soykan.
Bekle.
Hadi bakalım.
Ne benim ama şöyle başlar.
Oh siktir kardeşim hakikaten.
Gel.
Oğlum bu ne? Ben tutamıyorum.
Benim el kırık bu arada.
Bu ne oğlum, tutamıyorum ben. Şöyle bak, kapat kapat kapat.
Tut oğlum elim kırık.
Bak baş parmağı kapat önce. Oğlum bu ne kanka?
Yok yok. Sen güvenlisin. Solda tek saniye.
Hayır gel oğlum. Hayır niye gel?
Çift gel tamam. Sola çift de gel.
Lan sakatım.
Sola çift. Çift diyorum gerizekalı.
Kimse amına koyayım.
<clears throat> Gel dur lan başlamadım.
Şunu çekek la.
3, 2, 1. Yok kanka o kadar da değil amına koyayım.
Bir şey diyeyim mi sana? Ağırması zorlar yenerim seni çift.
Harbi mi canım lan? Saçmalama.
Yenerim.
Olabilir kanka. Güçlüsün oğlum, şuna bak 400 kilo çekiyorsun.
Ne alaka lan?
Biz daha 180'e 5 zor atıyoruz.
Ama ben 5 atamıyorum ki.
<laughs> Yok atıyorum ben de.
Ben atamıyorum.
Ben 12 attığım var.
Götten alma.
Hakikaten 185 şu an normal set yani.
Bu sesi gireyim mi
Ha normal set la.
Work set.
Ben eve gidiyorum.
<laughs> Sen oğlum çok komiksin la bunda.
85 ben eve gidiyorum. Hadi bay bay kanka.
Üzüldün mü yenildiğin için?
Yok be. Ben seviyorum kanka. Bilek güreşi. Yensek de yenilsek de beraberiz.
İyisin ha. Ben nasılım? <laughs> Çok kötü.
Çok iyisin kanka.
Soykan hemen Cenk'e bakıyor kaç yapıyor diye. Aynı makine mi?
Oo, challenge geldi.
Aynı makine değil ki.
Aa Cenk'e challenge geldi. Oo, Cenk geçti.
Nasıl kapatın?
Aa!
İmkansız kapattım.
Vallahi oğlum kolay da bu.
Hayır lan, çok zor.
Ben yaparım. Beni çek, beni çek, beni çek.
Gel al gel gel.
Ben yapıyorum onu.
Bunu bir tek rep var ya.
Patlatsam ne yaparsın? Max'ı ya kapatamıyorum mu diyorsun?
Hadi gel.
Kapattı.
Cheat amına koyayım.
Oo, götten aldım.
Kalk, kalk. Oğlum senin bunu kapatman lazım lan. Dur la, bak Max'ı alayım.
Benim kol sakat.
Max'ı alayım, tamam. Zayıf pozisyonu.
İmkansız.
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 İmkansız. Nerede bu? Ha. Sen ne diyorsun?
İmkansız.
İmkansız mı? Ne bakayım geçmiyor.
Götten alıyor.
Bak basketbolda şu ne demek?
Aa.
Çekiyorum.
Ha.
Şu.
Championship bu.
Bak şu ne demek? Bir. Basketbolda bu ne demek?
Götten al. <laughs> Kaç tane götten aldım. Ne oldu?
Yok.
Şu ne demek?
Yok olmuyor.
Cenk kapatabilir misin lan?
Gerizekalı demin ne yaptım ben?
Bunu.